Bugün kötü silah, orta silah, Lego yapıyoruz. İlk her zamanki kötü silahımızı çıkartıyoruz. Eller yukarı. Bunun ismi karpuz biçer. Böyle sıkayım size bir tane. Kötü sıkıyor. Ama güzel bir silah. Böyle. Küçük silah bile. Şimdi orta silah. Neydi bunun ismi ya? Durun bir dakika. Kararon'du bunun ismi. Kararon. Bakın böyle. Oo, çok iyi sıkıyor lan bu. Bakın bakın. Hop büyük. Çok sevdim ben bu silahı. Kendim yaptım ama seviyorum yani. Mermiye bak. Güzelmiş arkadaşlar. Bakın bir bunun atısına bakın. Çok kötü bir atış. Böyle tutup da atabiliyor muyuz? Yok. Bir de bunun atısına bakın bakın. Hop böyle geliyorsun. Bam! Çok güzelmiş. O zaman en iyi silah geçelim. İsmi lazer silah. Biraz küçük ama büyük. Oo, lan silah o kadar ağırlığı bile taşımıyor. Küçük demiştim ben size. Bunu bir yapalım. Atısı böyle tutalım. Bam! Bunun atısı böyle. Mermisi güzel. Kendisi böyle. Koyalım, şimdi mermilerini göstereyim. Mermisi full. Bakın güzel mi? Böyle koyuyorsun, ateşliyorsun. Biraz küçük yaptım şimdi. Bunun iki farklı özelliği var. Bir tanesi küçük olabiliyor. Kendini iki tanesi daha döndürebiliyor yani. Güzel bir silah. Şimdi böyle alıyoruz. Buraya takarız. Bakın şimdi ne geliyor. Boom!
Silahın ağzını ettim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Nah çekmeyi unutmuşsun. Nah çek. İki tane çekecektim. Bir tane daha çekmek zorundayım. Hadi görüşürüz bu sefer.